Merhaba, Kendime Sesli Notlar'a hoş geldin. Bugün birlikte özgürlüğü, kaderi ve Spinoza'nın yüzyıllar öncesinden bugüne uzanan derin fikirlerini konuşacağız. Hazırsan zihnimizi biraz esnetelim. Bazen oturup şöyle bir dururuz ya, acaba gerçekten özgür müyüm diye. Kararlarımız bize mi ait, yoksa bir şekilde çoktan yazılmış bir senaryoyu mu oynuyoruz? Bu sorular yeni değil. Hatta bin altı yüzlü yıllarda Hollanda'da yaşayan Spinoza tam da bu sorular üzerine kafa patlatmış bir filozoftu. Bugün Spinoza'nın kader ve özgürlük anlayışına kulak vereceğiz. Spinoza'ya göre evrende olan her şey bir zorunluluğun sonucu. Yani evren bir makine gibi işliyor. Sebep ve sonuç zinciri içinde. Her olay bir öncekinin zorunlu sonucu. Bu da demek oluyor ki bizim özgür irade dediğimiz şey aslında ne kadar özgür? Spinoza bunu şöyle açıklıyor. İnsanlar davranışlarının nedenlerini bilmedikleri için kendilerini özgür zannederler. Ama bu kulağa çok karamsar geliyor, değil mi? Yani hiçbir şeyi biz seçmiyoruz, öyle mi? Aslında hayır. Spinoza'nın anlatmaya çalıştığı biraz farklı. Spinoza'ya göre özgürlük, dış etkenlerin bizi sürüklemesine karşı akıl yoluyla kendimizi anlamamızdır. Yani gerçekten ne istediğimizi, bizi etkileyen duyguları, arzuları, geçmiş deneyimlerimizi anlamaya başladığımızda işte o zaman özgürlük başlar. Yani özgürlük her şeyi yapabilmek değil, neden yaptığını bilerek yapmaktır. Bu bakış açısı bana çok şey düşündürüyor. Diyelim ki sabah erkenden kalkmak istiyoruz ama alarmı erteleyip durmaya devam ediyoruz. Peki buna bizim özgür irademiz mi yoksa bedenimizin hazza yönelme arzusu mu karar veriyor? Eğer bu içsel dürtüleri tanıyıp neden böyle davrandığımızı fark edersek işte o zaman irademiz gerçekten ortaya çıkar. Spinoza'nın felsefesi bizim modern psikolojiyle de buluşuyor aslında. Mesela Freud da, Jung da davranışlarımızın çoğunun bilinç dışı etkilerle yönlendirildiğini söylerler. Yani özgür olduğumuzu sandığımız anlarda bile aslında geçmiş travmalar, çocukluk anıları, toplum baskıları devrede olabilir. Ama bu durum bizi çaresiz yapmaz. Aksine bu farkındalık bizi güçlendiren şey.
Peki günümüz dünyasında özgürlük ve kader nasıl bir çelişki içinde? Bugün bir yandan özgür birey olma vurgusu yapılıyor, değil mi? Sen seç, sen karar ver, sen yaşa diyor dünya bize. Ama diğer yandan algoritmalar ne izleyeceğimizi, reklamlar ne alacağımızı, sosyal medya ne düşüneceğimizi belirliyor gibi. Yani görünürde özgürüz ama derinden yönlendiriliyor gibiyiz. İşte burada Spinoza'nın o sesi kulağımıza fısıldıyor. Gerçek özgürlük nedenleri anlamaktan geçer. Bir insan ne kadar çok şey anlıyorsa o kadar çok kendine hakimdir. Ve kendine hakim olan insan dış etkilerle savrulmaz. İçten kendi rotasını çizer. İşte bu da kaderin içinde özgür olmak anlamına gelir. Belki de özgürlük ve kader birbirine zıt değildir. Belki de ikisi aynı oyunun içinde farklı rollerdeler. Kader bir sahne. Özgürlük, o sahnede hangi duruşla oynadığımız. Senaryoyu biz yazmadık belki. Ama rolü nasıl oynayacağımız bizim elimizde. Bölümü kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Spinoza'nın felsefesi sadece felsefi bir teori değil. Günlük hayatımızda her gün uygulayabileceğimiz bir yol haritası gibi. Ne vakit ben neden böyle davrandım diye sorarsak, ne vakit kendimizi dış etkenlerden biraz çekip asıl ben kimim diye düşünürsek, işte orada özgürlüğün kapısını aralıyoruz. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki Kendime Sesli Notlar bölümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.